Orkide Lezzet Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Ben Asuman Kerkez. Ramazan'da Türkiye'yi, Anadolu'yu gezmeye devam ediyoruz. Bugün Akdeniz bölgesindeyiz. Akdeniz bölgesinde Antakya'nın muhteşem bir kültürü vardır. Medeniyet dediğimiz şey, o ilde bulunan tarihten gelen zenginlik, diller, dinler, toprağın getirdiği zenginliğin binlerce yılda oluşturduğu muhteşem bir değerdir. Medeniyet dediğinizde Antakya'da birçok insanın bir arada yaşadığı, çan sesleriyle ezan seslerinin birbirine karıştığı muhteşem duygular yaşarsınız. Antakya'da böyle ara sokaklara doğru gidip gezdiğiniz zaman arada fırınlara denk gelirsiniz. Kimisi oruk pişirir, kimisi kömbe, kimisi biberli ekmek, ıspanaklı ekmek, bir de çok güzel kaytaz böreği yaparlar. Kaytaz böreği aslında belki dışarıda çok bilinmeyen, çok lezzetli, doyurucu, harika bir yemektir, bir börektir aslında. Yanında da bugün şerbetlerden ravanda şerbeti yapacağız. Hemen başlayacağım işe çünkü hamur yoğuracağım. Onun da birazcık mayalanması lazım ama arada hem hikayelere hem de püf noktalarına devam edeceğiz. Şimdi kaytaz böreği için gereken malzemeleri hemen sayalım. Bildiğiniz mayalı hamur malzemeleri aslında. Süt ve suyu beraber kullanarak ben yapıyorum. Çok daha güzel sonuç veriyor hamuru. 1 su bardağı kadar süt, yani 200 mililitre, 1 su bardağı kadar su, 1-2 kaşık kadar ayçiçek yağı hamurun daha kolay açılabilmesini sağlamak için. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar, belki biraz fazla da olabilir sirke. O da hamurunuzun biraz daha ağızda dağılan bir yapıda olmasına neden oluyor. Onun dışında tuz koyacağız, birazcık şeker, kuru mayamız var. Neden yaş maya değil de kuru maya? Çünkü kuru maya kaytaz böreğinde çok daha iyi sonuç veriyor. Onun dışında un miktarını söylemiyorum. Beraberce karıştırırken göreceğiz. Hemen malzemeleri ılık bir şekilde sütü, suyu, sıvı yağını kaseye alıyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Sütü, suyu, sirkeyi, tuzu, şekeri içine koydum. Tabii ki normalde biliyorsunuz işte şekerle beraber bekletilir, daha iyi mayalansın diye. Biz kaytaz böreğinde hamurun böyle çok kabarmasını istemiyoruz. O yüzden de çok dikkat etmeye gerek yok. Şimdi bir yemek kaşığı da orkide ayçiçek yağı koyacağım. Biliyorsunuz yağ, ayçiçek yağı hamurları daha kolay işlememize neden oluyor. Mantıda bile aynı şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle. Şimdi mayayı özellikle sıvıya karıştırmadım. Birazcık şöyle göz kararı bir bardak kadar unu döküyorum üzerine. Bir yemek kaşığı kadar kuru Maya. Parmak uçlarımla sadece hafifçe karıştırıyorum. Sonra yavaş yavaş yine parmak uçlarımla karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi çok sert ya da çok yumuşak bir hamur yapmayacağız. Bakalım karışımın gönlüne göre ne kadar ihtiyacı olursa onu ekleyeceğiz. Son hemen birazcık daha un ekliyorum. Sert bir hamur yapmayalım aman. Özellikle mahalle fırınında harika olur. Tabii ki küçük tepsilerle gitmez. Şöyle kocaman, insanların tek başına zor taşıdığı kocaman bakır sinilerle gider fırına. Biz bugün tabii ki ev fırınında pişireceğiz. Hamur size az gelmesin. İnanın bu hamur en az iki büyük tepsi kaytaz böreği çıkacak. Çok bereketlidir gerçekten. Alttan üste doğru parmak uçlarınızla hamuru güzelce özleştirin. Bakın hamur artık gayet elastik bir yapıda. Şöyle gluten bağları çalıştı. Çok uzun zaten mayalama süreci istemiyoruz bunda. Üzerini kapatacağım. O arada biz de iç malzemesini hazırlayacağız. Hamurun üzerini kapattık. Kenara alayım, birazcık dinlensin. Hemen iç malzemelerini hazırlayalım. İç malzemesi için 200 gram kadar orta yağlı kıyma. Özellikle çok yağsız kullanmayın. Birazcık maydanoz, bir baş kuru soğan, iriliği ufaklığı size kalmış. Bir yemek kaşığı kadar biber salçası, o Antakya'nın mis gibi biber salçası. Bir yemek kaşığı kadar, tabii bu da sizin isteğinize bağlı, pul biber, biraz karabiber ve lezzet verecek harika Antakya'nın nar ekşisi. Eğer isterseniz yağ azsa içerisine biraz da zeytinyağı koyabilirsiniz. Ama bazen kaytaz böreği tariflerinde okuyorum, işte içine domates, biber, o tür malzemeler konmaz. Neden biliyor musunuz? Hamuru ıslatıyor. Mümkün olduğu kadar su bırakacak malzemeleri kullanmaktan kaçının. İçerisine su da eklemeyin. Şöyle tabii ki ince doğranmış. Soğanını da koydum. Antakya'nın bu geleneksel yemeklerinin taşıyıcısı aslında annelerdir. O taş eski evlerinde mutfaklar dışarıda bulunur. Bütün hayat merkezinin olduğu o avlular, bahçeler olur ya, oraya açılır. Ve orada anneden kıza tarifler hep anlatılır. Bu tariflerin de bütün püf noktaları işte annelerde, biliyor musunuz? Herkesin yaptığını beğenmezler. İyice karıştırıcın, şöyle çeviricin kendini diye anlatırlar gözlüklerin üzerinden bakarak. O kültür işte benim için çok çok önemlidir her zaman. İnanın kaybolduktan sonra tekrar yerine koyamayacağımız en önemli şey o kültür. Şöyle iyice karıştırıyorum. Aslında bunu elle karıştırmak lazım. Şöyle bir parmak uçlarımla bir karıştıracağım.
Karıştırma işlemim tamam. Tabii ki et köftesi kadar da uzun süre yoğurmuyoruz. Fazlaca birbirini tutar. Şöyle göstereyim size. Hazır. Elimi yıkayıp geliyorum. Hemen böreğe şekil vereceğiz. Hamur birazcık mayalandı. Aslında daha zamanı var ama benim zamanım yok. Yapmak istiyorum. İç de hazır. Tam anne usulüyle bir şekil verelim beraber. Şekil verirken hem lezzet vermesi için kullanacağımız şey orkidenin sızma zeytinyağı. Zeytinyağı biliyorsunuz muhteşem bir antioksidan, E vitaminleri yönünden çok zengin. Burada yağın miktarı size bağlı ama anne usulünden bahsettik ya, anneler biraz bol yağlı yapıyor. Onu hemen söyleyelim. Şöyle minicik bezeler alacağız. Çünkü börekler öyle kocaman olmuyor. Elinizi iyice yağlayın. Cevizden belki bir tık küçük ya da ceviz kadar diyebiliriz. Şöyle bezeler alacağız. Hemen bir 10-15 tane hazırlayacağım. Sonra şekil vermeye geçeceğim. Şimdi bu kadar beze bana yeter. Antakya'nın medeniyetinden bahsettik ya, orada yaşayan, bir arada yaşayan dinler, mezhepler, ırklar birbirinin inançlarına çok saygılıdır. Yani kimin bayramı olursa komşusu büyük bir saygı içerisinde kutlar. Ramazan'da herkes birbirine çok saygılıdır. O yüzden de işte medeniyetin şehri diyebiliyoruz Antakya'ya. Şöyle bakın, zeytinyağını bir daldırıp banyo yaptırıp çıkarıyorum. Sonra yavaşça parmak uçlarımla inceltiyorum. Her börek için bu işlemi yavaş yavaş uygulayacağız. Böyle ısırırken içinden sızma zeytinyağının muhteşem kokusu gelecek. Yırtıldı mı? Ayrıldı mı? Sakın panik yapmayın. Çok normal olabilir. Hiç sıkıntı değil. Zaten böyle katlıyorsunuz. Bakın daha bir sürü hamurum var ama artık bir tepsi olmuştur. Hemen tepsiye dizelim. Üzerine iç malzemesini koyalım. Tepsiyi mutlaka yağlıyoruz. Orkide ayçiçek yağıyla. Ya da yağlı kağıt koyabilirsiniz. Ellerim kirli biliyorum ama bu tamamen elle işlenen bir börek olduğu için sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Bu arada fırınım ısındı. Alt üst ısıtmada 200 derecede. Böreğin kurumaması için Şu anda eğer tepsi mayası yaptırırsanız fazla kabarır. Bekletmeden fırına vereceğiz. Şimdi Antakyalılar izliyorsa onlar yemeğe çok önem verdikleri için her detayı takip edecekler. Bizim de gayet özenli çalışmamız lazım. İç malzemesi zaten hazırdı. Şöyle bakın. Birer parça alacağım. Üzerine koyacağım. Yine 3 parmağımla bastıracağım. Kabarmış değil, ağızda dağılan gevrek kaytaz börekleri istiyoruz. Kaytaz börekleri hemen göstereyim size. Bakın çıtırtısını şöyle gayet şöyle göstereyim. Kıvamı gayet güzel oldu. Akdeniz bölgesi Burdur, Isparta, Alanya, Adana, Antalya, Mersin, Kahramanmaraş gibi çok zengin yemek kültürü olan illerden oluşuyor. Şimdi bugünün şerbeti ravanda şerbeti. Biliyor musunuz, ravanda şerbetinin Ramazan'da hazmettirici, rahatlatıcı, demir ihtiyacımızı giderici çok önemli özellikleri var ama hikayesi çok güzel. Hemen şöyle doldurayım kaytaz böreğimin yanına. Size hikayesini anlatayım. Maraş'ta atıksız mutfağın, sıfır atığın en önemli temsilcilerinden. Maraş'ın çok köklü bir bağ kültürü var. Üzümle alakalı bir sürü değişik geleneksel tarifi var ama kabarcık üzümü çok önemli. Zamanında bağ bozumunda üzümler toplanıp da pekmez, şire, pestil gibi birçok ürün yapılırken birazcık böyle dallarında hafif zedelenmiş olan üzümler kesinlikle atılmaz. Onlar alınır, güzelce yıkanır ve ravanda haline getirilir. Birazcık böyle ekşimtırak bir tadı vardır. O yüzden de yemeğin yanına yediğinizde böyle içinizi baymaz, çok güzel demir deposudur. Maraş'ın geleneksel içeceklerinden bir tanesi olan ravanda şerbeti de kaytaz böreğinin yanına çok güzel yakışır. Biz bugün Antakya'nın çok güzel bir tarifini ve Maraş'ın ravanda şerbetini sizler için hazırladık. Ramazan'da paylaşmak yemekten biraz daha önemli sanki. Ben öyle düşünüyorum. Belki bir sonraki tarif sizin bölgenizin, sizin ilinizin tarifi olabilir. Yöresinden orkideli lezzetlerde biz bugün Ramazan'ın iftarı ve sahuru için harika bir kaytaz böreği yaptık. Bakalım bir sonraki tarifte nerede olacağız? Hepinize çok çok sevgiler.